Aa, kelebeğimiz görünmüyor. Dildo gibi görünüyor böyle sadece elimizde. Seninki niye böyle lan?
Ghost'u bir daha bak. Şu bak. Ulan en iyi dostum.
Ucuzcu. Benim için karışık hiç. Benim için her şey.
Harika bir ses. Bak. Ya bu minik minik. Oğlum bunu, bu seti beğenmeyeni arkadan yapayım. Bak reload'u atıyor, ben atmadım. Ben atmıyorum. Bu arada yeni çıkan setlerde ilk video atan kişi olmaya çalışıyorum her zaman. Eğer böyle videolar görmek istiyorsan abone olursan çok sevinirim. Sabahın körüne kadar editlemek zorunda kalıyorum çünkü gece aldığım için. Bana baya yardımcı olmuş olur videoyu beğenip abone olman. Teşekkür ederim. Çok güzel. Spectre da çok iyi. Vandal en baba kısma geldik. Oo! Yemin ederim One Tap canavarı yapar bu. Sprey de çok güzel. <laughs> Harika bir silah. O kadar haz veriyor ki sesi. Bak bak kızıyor, nasıl kızıyor. Reload atıyor. <laughs> Şimdi bir de babaya geldik, babaya. Bak buradan sana bakıyor.
İyi.
Sıkınca nasıl sinirleniyor. Oha, üstüne oturdu. <laughs> Oğlum harika bir şey. Ben gerçekten küçük bir prenses gibi hissediyorum kendimi. Galiba küçük bir prensesim ben. Peki Urcan oyundan alınca 92 bin liraya geliyor. Nasıl alacağız? 91 bin liraya alabilirsin. Şaka bir yana Kabasakal'da çok çok daha ucuz oyun içinden aldığım fiyata göre. Aşağıdan benim linkimden kayıt olup eğer bu skinlerden birini almak istiyorsan Kabasakal'dan çok çok daha ucuza alabilirsin. Tavsiye ediyorum. Önüme gelen herkesi vuracağım.
Aha.
Oo! Onu...
Dolduruyorum.
Bana da hesaplı yalandan.
Hayır.
Ben midden lurk oynayacağım. Kill çıkaracağım bedava. Hayatta da yerden... Bu ne lan, neredeyim ben? Flash atıyorum.
Kör.
Kör. Kör ediyorum.
A'da düşman var. Yakıştı.
Kör ediyorum.
Ultim hazır.
Klon atıyorum. <laughs> Yat aşağı.
Helal.
Olsun artık benim. <laughs> Önüm var. Allah'ına kavuş.
Bir düşman kaldı.
Allah'ına kavuş.
Helal.
Tertemiz.
Oo, bu silah çok güzel.
Helal.
Yemin ederim Spectre benim en sevdiğim silah. Yo. Aa evet bak bak bak, yakına gelince mutlu oluyorlar.
Nasıl yap? Aa!
Kazık çaktın
Evet.
Aa.
gitme.
Aa, çok tatlı lan.
Karı skin'i lan bu, ne tatlısı amına.
Vallahi.
Vuramıyordum.
Ultim hazır.
Bu roundu kazandıracağım çocuklar size. Oh!
Utanç verici.
Ulti basıyorum, çok korkuyorum.
Bu iş bende.
Aa burada burada, bak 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 bak.
Geri gel.
Hayır.
Emçin.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Aa! Kullandığı götüme.
Buraya kadarmış.
Gel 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 gel, kapıyı kıracağım.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha orada. Değil mi?
Aşkım yere düştüm ya senin yüzünden.
Nerede? Aa nasıl yani?
<laughs>
Nasıl düştün?
Kör ettin beni, blokladın sonra düştüm.
Lan olduğum yerde duruyorum. <laughs>
Çok iyi oldu şimdi.
Yataş. Oğlum bu gerçekten aimbot.
Seni
Yeni set aimbot arkadaşlar.
Ya bizim Reis beni öldürdü.
Gidiyorum.
Hayır lan, karşı neydi?
Bir düşman kaldı.
Aa.
No fucking way.
Ultim hazır.
Yemin ederim set çok güzel. Set gerçekten vuruyor. Bak bugün hiç ısınmadan girdim. Siz takılın takılın.
Şahane.
Aa jet'e bak.
Eyvah.
Şahane.
Şahane falan.
Şahane.
Aa.
Etkileyici. Beni affet.
<laughs> Yardım edin.
Wow.
Allah kahretmesin, bu skin çok güçlü. Yemin ederim hayatımda böyle vurdu.
Spike
Sen de yeter be kardeşim be.
Spike.
Odin'le ne yapacağım yoruyla ben peki?
Evet.
Çok kızgın bakıyor aynı benim gibi. Azınlık ve kadın görünce ben. <laughs> Ya şaka.
Dolduruyorum.
Oo!
Dikkat dikkat.
Yemçit.
Arkamız rushlıyor. Arkamız rushlıyor.
Ayakta kalan son oyun.
Zıplayalım.
Çekilin yolumdan.
Yeni sete ihanet.
3.
Allah.
Ultim. Bu iş bende.
Yeni sete ihanet.
Son 30 saniye.
Aa kafasını sıyırdı.
Ay.
Yeni set olsa vurmuştu işte. Her sette abartırım dümenden. Ama bunu gerçekten hiç abartmıyorum. Bu şu ana kadar çıkmış en güzel hissettiren skin benim için. Ne yapıyorsun dayı sen ya?
Şansın.
He? Soruyu buradan görebilir miyim ben ya? Görürüm. Onu avradını angle'a bak. Oo! Şuraya bir tane flash atıyorum.
A'da düşman görüldü.
Backside yok. Bir tane CT var.
Bir düşman kaldı.
Vuruyorum.
Dolduruyor.
Yukarıda bir tane var. Bıçak atıyorum ona da. Gel buraya gel. Gel. Gel.
Gürkan karımı niye siktin lan? Karım.
<laughs> Körüm. Körüm.
Spike B'de düştü.
Çekil. Ultim hazır.
Oo.
Geçit.
Reis'i öyle bir vurdum ki bu setin özelliği gibiydi bu vuruş. Sete özel bir vuruş gibiydi. Hepsini vuracağım, hepsini vuracağım, hepsini vuracağım.
Ah kızdım ama.
Geri git.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Oo!
Savunucular kazandı.
Başka bir hayatta görüşürüz. Dengesizleştiriyor.
Ben
İşin bitti.
<laughs> B var.
tamam tatlım.
Bana bulaş.
Abi! Lan! Adamı önümden aldın. Flashlı adamı gözümün önünden aldı ya.
Sürpriz.
Aşkım kafe babamdı.
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Dur dur ben vurayım, ne olur ne olur. Ne olur Melisa, Melisa, Melisa ben vurayım ne
Spike B'de düştü.
Bıçakla bıçakla bıçakla.
olur. Çok kill lazım beyler.
Tertemiz.
Bıçak.
Of of, bitiş animasyonunu gördüm. Evet. Ulan atıyordum bak, Melisa önümden al.
Ya
Aa.
Gözlerini
Flashlıyorum backside abi. Flash backside.
Arka geldi oğlum.
Helal.
Ultim hazır.
Baksanıza bana.
Spike A'da düştü.
Aa!
Taşıyıcımız öldü.
Double door.
Ayakta kalan son oyun.
Bu iş bende.
87. Allah kahretmesin.
40 da benden yedi.
Spike ben.
<laughs>
Adamın girdiği tribe bak.
Evet ya.
Geri geldi.
Bir düşman kaldı.
Of.
3.
Bir can.
Amına ke.
Bu ya.
Spike
Yağmur yapmış gibi paketi yani.
Madem oynuyoruz, sakın kaç.
Helal.
Ultim hazır. Bu iş bende.
Önden gidiyorum. Zırhım var zaten. Aa!
Geri git.
OP var Chamber'da aşkım.
Oh.
Ay.
Beni özledin mi?
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ya buradaymış.
Bilmiyoruz aşkım.
Amına koydum çocuğu.
Nice be.
Ay.
Helal lan.
Oo, bu silah çok güzel abi, tepki verin tepki.
Abi çok güzel ya.
<laughs>
Harikaydı.
Zıplayalım.
Kızdım ama.
Buradayım.
Aynen bro, aynen.
Abi. Tüp tutuyor abi adam.
Ay senin sonmuş Yağmurcuğum.
Gidiyorum.
Çok özür dilerim.
Hayır hayır, bak burada birileri var.
Dolduruyor.
Nice.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Arkam arkam. Helal.
Oo, Yağmur dönüp onu vuruyor. Abi bu Ghost çok güzel. Dürüst olun.
Savaşmayı bırak kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
10 üzerinden kaç Ghost?
9,5.
Bence 10 üzerinden 10 ya. İncelemesi falan. İncelemede ekstra bir animasyon olabilirdi belki bebek çıkması haricinde.
Aa söyle.
Ay, şurasında saklan.
Diyeceğim amına.
Bak.
Gafil avlıyor.
Pillar'ın sağından çıkacaksın, ben de solundan çıkacağım. Hiç çıkma. Adamlar side'a girmeye başladığında ben flash atacağım. Attım.
Spike B'de düştü.
Abi nasıl tuttuk onları ama.
Oğlum çok iyiydi.
Ne yapıyor bu?
Urcan her türlü Oy.
Çok güzel vuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Abi beni arkada gördün ya, sen niye hala buraya bakıyorsun? Abi. Dur dur, klon yapacağım, dur.
Tamam. Hiç dokunmuyorum.
Oğlum vuramadı ki.
Helal.
Klonu anlamadı.
Denedi evet denedi ama I knew diyor da oğlum vuramadın yani.
3 3. Evet.
Spike yerleştirildi. Taban.
Dur dur dur.
Bir düşman kaldı.
O bir can bir can. Bıçaklayacağım.
Yemedi. Güzel.
Ultim hazır.
<laughs> Irmak. Ben bu seti rektumuma sok.
Kaç para verirsin abi? Ben de o rektumu biraz böyle parmak ucumla oynasam.
Derin nefes almalı falan.
Hala nişan almış bir şekilde duruyor.
Geri gel.
Hellion yürü abi, Hellion abi.
Hoppala.
Dolduruyorum.
Mid Yoru klonu var midde.
Turuncusu var abi yeni.
Gerçekmiş. <laughs> Klon değilmiş. Ben bu sete gerçekten bu arada 10 artı 10 veririm.